İkolojik'ten selamlar. Yepyeni videoda hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Dostlar yeni bir konsept yaptık. 2 Radiant, 7 bronz, yanlarında da Radiant'ların bir tane sınırsız yetenekli Sage var. Biz gerçekten çekerken çok eğlendik. Çok eğlenceli bir konsept oldu. Umarım siz de izlerken çok eğlenirsiniz. Ve dağınıklığımın birazcık kusuruna bakmayın. Arkada Hantişko yatıyordu. O yüzden kıyamadım. Odayı toplayamadım. <laughs> Kusura bakmayın. Ve 50.000 aboneye doğru gittim bu yolculukta. Bana destek olmak istersen abone olursan çok sevinirim. Şimdi sizleri hiç bekletmeden hazırsanız videoya geçelim dostlar. Dostlar size konsepti hızlıca şu şekilde anlatayım. Karşıda bronzlardan ve silverlardan oluşan 7 kişilik bir ekip var. Yanımda da Influx ve Foggy. Zaten diğer Radiant videolarından da tanıyorsunuz. 2 tane Radiant var. Ben sınırsız yetenekli bir Sage'im. İstediğim kadar karşı takımı darlayacağım, duvarlar atacağım, bizim takıma heal atacağım, ultiyle kaldıracağım. Karşı takımı tilt etmeye oynayacağım. Karşı takım da Radiant'ları vurmaya çalışacak. Sadece şöyle bir detay var. Hilelerden sınırsız yeteneği açtığımız için oyundaki herkesin ultisi olacak. Bu da kaos olmaması adına ulti kullanımını yasakladık. Skill'lerde bütün takım oyuncuları kaç kere normalde kullanabiliyorsa o kadar kullanacaklar. Hadi let's go. Aha buraya bir wall geldi.
Bu neymiş ya? Abi bize bu satsana gel gel.
Aa size boost atayım. Dur dur.
<laughs> Kötü atmış valla. Dur şunu vuralım abi öyle at. Sol yakında kal.
Tamam.
Yo değil. Atsana.
Attım.
Lan ben çıkamadım.
Kaan sana da atıyorum Kaan.
Sağ üst sağ üst. Öldü. Öldü. Heaven geldi Kaan.
Heaven var.
Kuracağım vuracağım bekle. Nice oğlum.
Helal Kaan.
Bir düşman kaldı.
Oy ne güzel vurdun lan.
Arkayı bekliyorum belki bir atar oğlum. Nerede?
Bilmiyorum nerede olduğunu.
Garden'da.
<laughs> Harbiden bilmiyorum bu arada. Helal.
Gel böyle mi çıkak ya?
Wall istiyorsunuz mu bir de?
Abi sen bir tane şöyle atsana.
Nasıl? Tamam short'a.
<laughs> Short geçen varsa kapatsın oraya.
Attım short'a wall.
Bekliyor lan Kaan. Bekle bak.
Operatör lan.
Allah.
Helal.
Gel B main gidelim. B push. Ya. Aha geri geldik.
Kaldırdım.
<laughs>
<laughs>
Ben kalkan kullanamıyorum açtım. Gel şey açıyorum.
City'ye wall attım.
Okey. Market kan. Yo Wood'dan mı lan? Wood sanırım. Nereden attı oğlum?
Yok,
Okay öldü. Side var sanırım. Gel. Bekliyorum seni. Backside duydum. Backside. Flash attı körüm.
git vur git vur stun.
Körüm körüm. Kırıyorum.
Helal size. 3'e 2 aldınız, parçaladınız bu roundu.
Ya.
Kaldırıyorum. Neredesin lan? Nerede öldün?
Lane'deyim abi lane'deyim.
Aa yanlış taraftan attım.
Ha.
Bir düşman kaldı.
Ya Kaan ya.
Helal. <laughs> Ya kardeşim bu ne biçim Radiant, hepsini Kaan vuruyor ya. Wall geldi mi?
Ya.
Geldi.
Kralım da oynayak.
Okey ben short'a wall atıyorum.
Oo ben geçemiyorum.
Nerede adam?
Geliyorum. Tamam atla side.
Helal.
Kaan vur şunu.
<laughs>
Niye geçemedin lan? Heaven var bir tane daha, onda var.
Kaldırdım.
Körüm Kaan. Bir short. Short'u vuracağım.
Sana kendimi attım. Heaven sağ lan.
Bekle short'u vuracağım. Öldü. Bir tane daha garden. TP attı soluna.
Helal.
Garden sol sanırım. Ne?
Helal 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 helal. Ellerinize sağlık. Ben gideyim bronzlara bir taktik mi versem ya?
Okey ya sen takıl ya.
<laughs>
Ölürsek kaldırırız yeter. Abi bir de spike verirse lazım oluyor.
Aha dur doğru. <laughs> Ben onu unuttum. Arkadaşlar beni duyuyorsunuz mu?
Şuraya bir sürü odun atın. Alır alır tararız buraya.
Beni duyuyorsunuz mu?
Duyuyoruz abi
Duyuyoruz abi.
Bak size bir taktik vereceğim, tamam mı?
ya. Duyuyoruz abi.
Ve
Tek tek piklemeyin, tamam mı? Sürekli kalabalık oynayın. Adamları da sayda sokmayacağım diye acele etmeyin.
abi ikisini vurunca kaldıramıyorsun değil mi?
İkisini vurunca kaldıramıyorum. Yok aynen ikisini de vurmanız lazım.
Tamam abi.
Vurayım gelsene be.
Beraber double pick double pick atın, okey? Sana yolu açtım Fogi.
Oo.
<laughs>
City var.
Helal. Oo burası kalabalık.
3 Kaan bura 3. Bir tane marketi vur önce. Lan öleceğim öleceğim abi.
Ben kuruyorum.
Abi. <laughs> Ölme oğlum ölme oğlum abi.
<laughs> Dur. <laughs> Oğlum bol bol dinlemiyorlar ki.
Yine öldüm abi. Oo. Lan beni farmlıyorlar, sen ne yapıyorsun?
Ölüyorum.
Tamam abi round'u verelim ya bırak.
Bu round'u verdik gibi.
<laughs> Abi bizi kaç kere öldürttün, bu ne ya?
<laughs> Biraz KD'n kötü gibi ya Fogi.
Aa niye acaba? <laughs> Kaan da bait atıyor zaten.
<laughs>
Ne yaptın orada?
Ben bomba kuruyordum.
Dostlar size biraz da Türkiye'nin en hesaplı e-pin sitesi olan hesap.com.tr'den bahsetmek istiyorum. İstediğiniz her türlü oyunda hesap.com.tr'den güvenle alışveriş yapabilirsiniz. Tabii ki bizi ilgilendiren en önemli kısım Valorant kısmı. Valorant VP kısmına geldiğimizde de Valorant VP'lerini burada gördüğünüz fiyatlardan güvenle satın alabilirsiniz dostlar. Hakikaten çok hesaplı VP satıyorlar. Ve sizlere bahsetmek istediğim bir diğer kısım ise çekilişler kısmı. Sitede düzenli olarak çekilişler yapıyor. Yakında İkolojik kanalına özelde çekilişler yapılmaya başlanacak. Burada yapmanız gereken tek şey aşağıda bulunan bağlantı linkimden hesap.com.tr'ye üye olmanız ve çekilişe katıl butonuna basmanız. Bu VP fiyatlarına mutlaka göz gezdirmenizi istiyorum çünkü hakikaten çok hesaplı. Şimdi sizleri hiç bekletmeden videoya iyi seyirler diliyorum.
Lan trap var, trap yedim.
Oğlum ne oluyor?
Yine trap yedim oğlum, yine trap yedim.
Kaldırıyorum. Bekle Kaan.
Ben hiçbir şey yapamıyorum.
Yine trap yiyeceğim Kaan. Yine trap yedim. Her yere smoke atıyorlar kanka.
Oğlum nasıl ölmüyor?
Yok abi kaldırma. <laughs>
Dur.
Öldük böyle de verdik.
Oğlum bir beraber pikleyin dedim, adamlar canavara dönüştü lan. <laughs> Evet.
Abi bir de Odin falan almışlar.
Yani verdiğim tek taktik ya, bak videoda görürsünüz, beraber pikleyin dedim sadece. Bak bu kadar. Kötü mü ettim, ne yaptım? <laughs> Arkadaşlar var ya, yani Sage olmak o kadar eğlenceli ki şu an. Hakikaten çok eğlendim ya.
Abi sen markete wall atsana bait için.
Markete. Okey tamam. Direkt insta wall atıyorum markete.
Odin alıyorum.
Kaan iyi smoke.
Attım.
Buton.
Aa dur. İyi.
Abi Rez abi.
Attım. Dur. Attım rezi.
TP attık abi bir yere adam. Nerede adam?
Abi
City galiba biri.
Sen nereden vuruyorsun?
Abi gel.
<laughs> Odin'le kırıyorlar.
Kuruyorum ben. Abi City'ye bir wall gelir mi? Tamam gelmesin.
Helal. Geldi.
Allah.
Helal.
Arka.
Ellerinize sağlık. Bu sefer bela Fogi'den geliyor.
Yok abi benden değil ya.
ben de attım.
Nasıl lan? Fogi sen atmadın mı? Sanki sen attın gibi gördüm.
Yok yok Kaan attı.
Ha. Gidiyorum B'ye atmaya.
Ortama atıyorum mid altta. Dört yakın. Vuracağım.
<laughs> Bana sıktı.
Size niye sıkıyor?
<laughs> Helal.
Short bir abi. No. Heal var mı abi?
Verdim.
Kaan B'ye döndürelim ya.
Kapadım burayı.
Döndüler bile çoktan. Gel gel B'ye de. Marketten oyna. Tuttum onu. Her yeri çekti.
City'yi kapadım.
Cypher burada.
Aldım kamerayı.
<laughs> Aşırı eğlenceli.
Gel sayda.
Yemin ederim aşırı eğlenceli.
Verdim double damage.
Acaba bir tane vursam mı?
City 1.
Benim hiçbir şeyim kalmadı.
City'yi vuracağım. Bir can City. 145 vurdum birime.
Bekle.
Kaan kurtar. Kaan kurtar.
Tamam dur geliyorum.
<laughs> Yok bu elle gitti.
Anti.
Bak işte ya. Sen niye adam vurdun abi?
<laughs>
<laughs>
Bir tane vurayım dedim. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bunu gold'u platı falan bu arada yorabilirmiş ha. Karşınızda bir de sadece bronz yok. Yani bronz silver karışık. Bir tane de demir var.
Ya.
Düşmüş.
Abi ben değiştirebilir miyim?
<laughs>
Hayır. Yapma. Abi bir tane short'a at, bir de mid'e at. Kaan B split atarmış gibi marketten koşsun, ben de B main gideyim. Kaan beni biliyorlar. Bekle biraz, çıkacağım buradan. Bekle bekle, onu vurdum.
Helal.
Trap yedim yine. Ya kanka.
Helal.
Hala trap var önümde. City Kaan. Verdim double damage. Koş. City. Market biri, market vuracağım. Bekle.
Burayı kapadım.
Allah.
Helal.
İp attı lan Kaan bir yere. Side olabilir mi?
Nerede lan o?
Backside'e çekleyeceğim.
Bitti bitti.
Kuruyor.
<laughs> <laughs> Bana çok kafası karıştı ya. <laughs>
Sonra sıkıyorlar abi zaten.
Aynen aynen, arada bana da ateş ediyorlar.
Ben bir şey yapamıyorum. Kaan koşuyor hepsini vuruyor. Ben plant falan alıyorum. Dojo onu. Tek diyor. Çekil de buraya. Short'a bir wall lazım abi. Heaven'ı aldım.
Attım.
Oyna.
Bir de kapıyı kapayım
Attım buraya da.
Vuruyorum. Abi arkaya bir wall atar mısın? Arkaya gelmesin.
Arkaya da mı? <laughs> Helal.
2-2.
Tamam bir önümde bekle.
Eyvah ben yine öldüm. 2 lan 2 Steven.
Short biri. Kim mi? Hayır oğlum. 120 vurdum onu. Aa!
Aa, kaldır, vurdular lan.
Hayır yine vuracaklar.
<laughs>
Aa vuramadı.
Ama iki vur, alma alma, ikiniz de ölmüştünüz ya. İkiniz de öldüğünüzde kaldırdım.
Değil mi değil mi?
Bir round verelim, haksızlık oldu.
Mikrofon falan. Yakında lan wall.
Counter wall istiyor musunuz?
Aldım wall'u.
Eyvah yanıyorum.
Short'a attım.
Sakin kan gel midi bırak gel gel başar orayı. Smoke da geldi gel. Allah.
Smoke'tan öldüm.
Bekle abi Volat kaldır ben yardım edeceğim sana.
Bekle, wall atıp kaldıracağım. Wall at.
Kim Vola kan?
Öldüm.
Ben de öldüm. Abi kaldır abi. Volat kaldır.
Dur. Dur dur dur, kalkmıyor.
O da olur. Kaan koru.
Abi beni buslasana buraya.
Bekle dur, boostlayacağım, dur.
Kaan dönelim arka vardır.
Boostluyorum.
Dur dur ben vuracağım.
Beni de alsana abi olursa. Ben de kaldır.
<laughs> Aldım.
Biri under da.
Heaven'ı aldım tamam Under'a bakıyorum oyna. Short lan adam. Ses yaptı.
Biraz da Foggy'yi trolleyeyim.
Abi bize niye atıyorsun abi? <laughs>
<laughs>
Ya abi ya. <laughs>
Helal.
Sadece beni öldürtüyorsun abi yani. Böyle bir şey olamaz ya.
<laughs> Dedim zaten vurursunuz, size atayım bari. <laughs> Arkadaşlar şu olaya bak bak.
Gel.
Bir tane buraya. Aa öldü lan biri.
<laughs> Gel abi kaldır.
Dur dur, wall atacağım, dur. Kaldırdım.
Gel, gel, gel.
Dur dur vuracağım.
Wall'un üstüne wall atabiliyor muyum?
Vuramadım. Abi beni de al beni de al.
Dur dur dur. Al.
Bolat bolat bolat.
Aa, aa öldü.
Aa öldük. Lan oğlum bekle az da kaldırsın ya.
<laughs> Oğlum bir wall daha atmaya gidiyordum adamın önüne. Ne ara öldünüz?
Kaan ne yapak? Arkalayamayız oğlum. Ne yapacağız ki?
Yok ya biri
Abi sen A'ya full wall atsana.
İstiyorsa... Ha işte bak onu söyleyeceğim. İstiyorsanız şey yapayım. Siz B'yi savunun. <laughs> Ben A'yı sokmayayım adamları.
Tamam abi.
öyle yapalım abi.
Öyle yapalım.
Oradalar mı?
Yok burada.
Yo. A var A.
A'dalar galiba.
A'ya giriyorlar. Girdi oğlum, zıpladı şeyin üstünden. Kırıyorlar burayı.
Kaan nasıl bir take atacağız Kaan?
<laughs> Bütün side'ı slowladım.
Bir can bir can short'ta.
Tamam. Öldü. Abi rez alsana Kaan'ı.
Abi revive, abi revive.
Ölmüyorum ben.
Aa nerede? Dur.
Eyvah, kapıyı kırdılar.
Geliyorum Kaan.
Bekle, wall atıyorum. Dur dur, wall atıyorum.
Al abi sen. Ben de.
Aldım rezi.
Kaan Heaven var. Heaven alsana, ben short alacağım.
<laughs> Şuna bak. Helal.
Reload'dayım, bekle sakin.
2 can 2.
Helal.
Oy.
Helal size. Helal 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 helal. Oğlum içerideki kaos çok komik oluyor.
Yok ki hepsi Odin oynuyor.
<laughs> Oğlum ben wall attım, tamam mı? Jett üstünden atladı geçti. <laughs>
Abi bence sen şöyle başla. Bak şuradan direkt başla sen çift kat falan atmaya.
Ama onu yapamam. O şey kapı açılmadan şey yapamam.
Onlar atlarlar zaten.
Yo yine buraya geliyorlar.
Yok be.
Jett atladı yine.
Ay ay.
Ben tutamıyorum ki, Odin'le kırıyorlar.
Short koştu lan.
Kaan short'a pushluyorlar lan.
Geldi geldi garden.
Yakın bir yakın yakın. Öldü. Bekle ben kapıyı kırayım öyle oynayalım. Double damage attım önüne. Bir tane daha attım. Oynuyorum buradan.
Helal.
Main'de biri.
Bekle reload'dayım. Aa short geldi oğlum, adam lurk atıyor.
Main'i Odin'le tuttum. Neredesin? Kaldıracağım.
Aa, öleceğim ki yine.
Aa senin başında bekliyor. Lan oğlum Foggy bu burada bak.
Yapma abi yapma, kaldırma. <laughs> Kaan birebirsin orada hadi.
Kaan o Foggy'yi kaldıramam. Aa geçemiyor.
Short'ta Kaan, short'ta Kaan. Kaan öldürtme beni.
<laughs> Helal. Omen'ı hapsettim.
Ha B var.
Var mı? Sarıyorum.
Helal. Geldim buraya.
Ölüyorum.
Geliyorum sakin.
Lan.
Double damage attım.
Oy. Herkesi vurdu.
Middle diyorum. Biri lurk büyük ihtimal. Lurk öldü.
Nice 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 nice.
Ulan nasıl bir kişi kalmış.
Clove niye yaşıyor olarak gözüküyor lan?
Aa. Bak abi ya.
Ha.
Sen B'ye wall at ya bu. Bu eladayız zaten.
Ha doğru, ben gideyim.
Var ha var ha. Gel abi boş ver.
Geleyim mi? <laughs> Tamam geldim direkt.
Short'a bir tane atarsan iyi olur.
Atıyorum.
Gekko flash'ını kır, ben vurayım.
Attım.
Tamam. Kaan ölüyor.
İki tane attım short'a.
Bekliyorum Kaan.
Oğlum Gekko flash'ını kır.
Lan Kaan'ı görmediler.
Görmediler ki.
Vuramıyorum ki.
Abi rez alma.
Dur aldım.
Short var bir dakika Kaan, short'ta uğraşacağım.
Kaan seni hapsettim buraya.
Dur oğlum dur, ölmedim.
Sen kendini kurtar. <laughs> Helal.
Aa beni vurdu. Short biri Kaan. İki short iki iki. Ya yine öldü. Geldi yakın.
Bir düşman kaldı.
O da.
Kaldırdım Foggy.
Geliyorum Kaan.
<laughs>
50 vurdum 50.
Aha gel.
Bıçak vs ellemiyorum bu arada.
Hayır.
<laughs>
Lan hayır, vurma vurma dur.
Er meydanı. <laughs>
Ayıp yaptı bu arada. Ne güzel bıçak vs satıyorduk.
Evet ya, ben de ellemiyordum bıçak VS'si var diye. Bu arada bıçak VS'si de karışılmaz arkadaşlar yani. Delikanlı adamlar bıçak VS'si atıyor. Oraya karışmak yakışmaz bir vebre.
Bence yine A'ya gidelim ya, adamlar A'yı seviyor.
Ben B'de tek başıma bir şeyler deneyeyim.
Var Hakan. Bayağı var.
Helal.
Spike A'da düştü.
<laughs> Bana sıkıyorlar.
Short var. Jump attı sanırım. Öldü.
Nice.
Taramayın oğlum lan. Geri dönüyorlar Kaan. Koş. B'ye koş.
Market.
Mid var. 2. Yakın lan biri. Seni vurmamış ya adam. Şaka gibi.
Dur.
Ayakta kalan
A main geldi.
Aa, kaldırma abi, kaldırma.
Aa, kaldırmıyorum.
Adam lurk atmış, seni vurmamış. Mükemmel ya.
Beni arıyorlar.
Aa sen mol attın ama değil mi geçerken? Ondan vurmamış.
Hmm.
Beni arıyorlar.
Hadi abi çıkar ki.
<laughs> Aa!
Vuruyorlar ama ayıp ya. Bir kere bıçak girin.
<laughs> Kaan ne yapıyorsun lan? 7 kişiye pik mi atılır?
Oğlum.
Ben şu an seni buradan alamam.
<laughs> Hepsi bekliyor bak.
40, 120, 112.
<laughs> Baba üstünde bekliyorlar.
Tamam.
Ben bir şey deneyeceğim.
Hayır.
<laughs> Fogi, Kaan'ın başında 3 kişi var, teksin.
Abi markette adam vardı, dur.
<laughs>
Ayakta kalan son.
Öldük ya. Hepsi üstüme koşuyor ya.
Gelin lan. Aa!
<laughs> 1 vs 6.
<laughs>
Kaan gel B'yi tarayayım ya. Sen de sana koş.
Başta yanlış adama sıktım ya.
Ama sen 7 kişiye tek başına pikledin. Yani bir elleri olmasa bile vururlar yani. <laughs> Anladın mı? Bronzu demiri bırak. Dur şuraya arkadaşlar, ben yine volume'u atayım.
Bekliyorum biraz bir saniye.
Buradalar mı bakayım? Burada değiller.
Oha öldüm oğlum. Abi heal lazım.
Ben gittim. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Ambulans geldi, ambulans geldi, ambulans geldi.
Eyvallah.
<laughs>
Kaan ben bir daha olacağım.
Dönüyorlar oğlum.
Bana sıkıyor. Helal.
Allah Kaan bana yardıma git. Hayır. Yok yok abi öldük.
Aa, sen de mi öldün?
Kaan beraber oynamamız lazım lan.
Gelin lan, gelin lan, gelin lan. Aa, yanlışlıkla bıçak çektim.
Enti abi.
Yanlışlıkla heal çektim.
Oy. Kaan beraber mid pushlayacak gelsene.
<laughs>
Abi sen bir tane top mid'e şöyle wall atsana. B link'e push.
Okey.
Ondan sonra bir tane de B main'e atarsan iyi olur.
Atıyorum wall top mid'e.
Tamam.
Attım.
A var.
A var Kaan. Wall'a jump atar mıyız? Atamayız. Tarayalım ya abi. İlla kill çıkar.
Bütün site slow'lu.
Sağ yakın Kaan Onur. Wall'u kırıp geliyorum. Bekle.
Girmemişler ki içeri. Kendi Breach onları stunladı.
Fake mi atıyorlar?
Biri onları stunladı. Yok, Kaan mı stunladı? Biri stunladı. Helal.
Spike yerleştirildi.
A B kurmuş.
Aa, B'ye gidip kurmuş.
B'yi kırıyor.
Clove A'da bir can.
Aa, backside'de varsa kapatacağım onu.
Tamam.
Bariyer kuruldu.
Diğerini o bekliyorum da yok Kaan.
Backside yok lan herhalde. Aa dur gel heal atayım Fogi.
Aa evet abi güzel olur.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Çöz ya tamam.
A'daydı oğlum bu.
Ya. Açlık yapma be çocuk be.
Gel çöz. <laughs> Gel çöz.
Eyvallah abi.
<laughs>
Tepeme de atabiliyor muyum ya abi?
Yo onu atamıyorum. Atsam daha yapacaktım. Aa A'dalar. Böldüm bunları.
Spike yerleştirildi.
Attım heal Foggy. Aa Kaan ölmüş.
Abi Kaan'ı rezilsene.
Bekle.
Gekko low lan.
İkisi de buradan, üçü de buradan mı ki onu bilmiyorum.
Kaldırdım.
Eyvah ben öldüm.
Kaan çözeceğim.
Yo yo ölmedim.
Short biri.
Short'u da volladım. Çözemedi.
Çok iyi abi.
<laughs> Aa!
Aa çözemedim.
Aa! Kaan duvarlı.
Kaan ne yapıyor? <laughs> Ya düştü tipi attı Kaan. Lan oğlum lan.
Ya elimde bıçak vardı.
Ay!
<laughs> Son saniye çözemedim bu arada ya.
Oğlum Kaan şeyli diye sen şöyle katman katman kırıyorlardı. Önüne 3 tane wall attım.
Söylemiyor ki abi onu bana. Ben orada cross koyuyor sanıyorum.
<laughs>
B var.
Bilmiyorum.
Ölüyorum.
Oo sen de Odin.
Kaldır abi direkt.
Geldim.
Öldüm ki.
Yo yo. Helal.
Nice oğlum. Geldim. Çıkacağım smoke'tan. Bekliyorum 3, 2, 1. Yok ki oğlum adamlar A mı?
Helal.
Spike burada. Diyorum.
Biri sol lan, biri sol, biri sol.
Tamam bekle bekle.
Helal.
Arkamız biri Kaan. Arkamızı alacağım. Lan abi atmasaydın keşke.
Öyle mi diyorsun? <laughs> Ben de arkanız gelmesin diye attım.
Kayarken öldüm.
Dur abi onu kaldır sen. Ben baitleyeceğim Kaan.
Kaldıramıyorum. Vurdu mu lan seni?
Ayakta kalan son.
Abi <laughs> kaldır artık da Kaan'ı baitleyeceğim ya.
Oğlum kaldıramıyorum. Ha sen öyle bekleyeceksin.
<laughs> Evet.
Pardon ben yanlış anladım.
Kaan yine öldürecekti.
Ben de yine ölecek diye kaldıramadım.
A var.
Midi de volladım.
Ki koşuyorum.
A koşuyorlar.
Biliyorum.
Bana çarptı lan. <laughs>
Göremiyorum Kaan önüm full. Geri dönüyordu adam. Öldü bir.
Helal.
Büyük ihtimal arkamız var. Bitme yakın vardır. Şu sol yakına dikkat etsene, onun arka atıyor.
Ben şöyle heal'da durayım.
Markette biri.
Okey.
<laughs> Neredeler oğlum?
Geliyorum.
B geliyor B.
Double damage atıyorum. Bekle ses yok. Fake mi atıyor? Oo, fake yedik ha.
Aa, nasıl A'ya kurmuş? Ben side içinde kaos çıkarmaya gidiyorum.
Benim bir tane kaymam kaldı galiba sadece.
Geldim. Buraya wall atmış ya. Bekliyorum Kaan. Bekle. Sol yakın box biri.
Bir can lan o.
Öldüm.
Arka geldi.
Ya.
Aa oğlum bir şey söyleyeceğim, yenmeye başladılar lan.
Fake yedik ya.
Fena fake yedik bu arada. <laughs> Bir şey söyleyeceğim, ben Ghost'la bile görmedim. <laughs>
Daha var Kaan. 3 bura.
Evet.
4. Var yakın.
Geldim. Slow atayım mı?
Olur abi.
Attım. Wall atmıyorum, slow atıyorum.
Okey abi. Fake Kaan buraya dönüyor. Neler?
Burayı wallladım mid yine.
A girecekler herhalde. Ses. Market kırıyor.
Mid wall kırıyor.
2. Short 1. Short var bayağı. Geri döndü.
Helal.
Öldü. Heal var mı abi?
Helal Foggy.
Short bir tane.
Attım heal, slow da koydum.
2 short.
Arkanı wallluyorum.
3 short. Abi heal var mı?
Var, attım. Helal. Vur oğlum.
Hayır, 120 vurdum Kaan Claw'a.
Öyle öyle öyle.
Diğerini bilmiyoruz. Vur onu, vur vur vur. Abi çıktı.
Helal. Aa!
Mermim bitti oğlum.
İkiniz de vurdu. İnanılmaz. Nasıl verdik bu eli?
Helal olsun.
Oğlum nasıl vurdu lan? %100 vurdunuz dedim ya.
Omen iyi vurdu ya. Spray transfer attı bu arada.
Evet gerçekten.
<laughs>
Helal.
Bence bir tane daha oraya bir stun atıp koşsana. Kaan öleceksin Kaan, orada ölme bak. Git arkaya ult da ben burayı alacağım.
Rotate atabilirsiniz istiyorsanız.
Bekleyek ya abi.
İki tane oğlum koşuyor.
Yakın. Öldü. Alsana abi, ben ultluyorum.
Aldım, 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 aldım.
Arka var.
Arka mı?
Yine öldüm ben.
Helal.
Ez abi koruyorum.
Helal. Çok kalabalık.
Sağ yakın, sol yakın. Sağ yakın aldım, sol yakın al.
Helal. <laughs> Helal.
İki tane daha.
Kaan'ı rezleyelim mi?
Al abi sen. Wall atıp kaldır. Körüm ben.
TP
Bir
Bir wall daha
atıyor, TP
tane daha wall.
attım.
atıyor, TP atıyor.
Tamam. Sağ aldım. Al abi, koruyorum.
Kaldırıyorum. Aldım.
Market geliyor Kaan.
Helal.
A gidiyorlar.
Lan silahım yok.
A gittiler. Lurk'te biri dikkat. Öldüler.
Helal.
Mesela şu an 1v2 miyiz? 1v1 miyiz?
Bilmiyorum Clove yaşıyor mu? Emin değilim.
Mid tabi.
Mid'de.
Lan beni gördü ya. <laughs>
Claw da yaşıyor olabilir.
Diğeri daha B arkası Kaan. B'yi aldım. 2-2.
Biri midde oğlum.
Bir düşman kaldı.
Önümde bu da.
Helal Kaan.
Claw neymiş ya?
Aa vurdu.
<laughs> Yok abi, alma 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 alma.
Almıyorum, almıyorum, tamam.
1v1 atsın Kaan, yapacak bir şey yok.
<laughs>
Baba beni bekliyor ya. Kaan sağda. Muldu önüne.
Son 10 saniye.
Kaçtı.
Görevin daha bitmedi.
Aha. <laughs>
Bıçak mı atsak Kaan'dan? Ha kuramadı.
Aha vurdu lan.
Dur oğlum.
Enti. <laughs> Ellerinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Ben bu kadar zor olacağını beklemiyordum ya.
Evet bu arada harbiden zor oldu ama 7 kişi var oğlum karşınızda. Evet arkadaşlar skor tablosu da bu şekilde. Influx'un 71 kili, Foggy'nin 63 kili var. Bronzların da skor tablosu bu şekilde arkadaşlar. 2 kişi olmasına rağmen 20 kill alan bronzlar var. Çünkü <laughs> ben sürekli rez attım. Gerçekten ben bu videoyu çekerken çok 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 eğlendim. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir dostlar. Buraya kadar izlediyseniz de bir beğeni bir de yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Her zaman söylüyorum, buraya kadar izleyenler gerçek izleyenlerdir dostlar. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz sayımızı bilelim. Evet hayır olarak cevap verirseniz çok sevinirim. Konsepti beğendiniz mi beğenmediniz mi? Bir like'ınızı bir de yorumunuzu alırım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.